Başlıyor. Elementler bizi bekler. Zaman akıyor, günler geçiyor. Elementler hiç değişmiyor. Elementler bizi bekler. Zaman akıyor, günler geçiyor. Elementler hiç değişmiyor. Elementler hiç değişmiyor. Elementler hiç değişmiyor.
Fırtına. İyice anladın mı anlattıklarımı? Kolu ileri çekersen fandan hava çıkacak ve içine çekecek.
Evet efendim, anladım. İleri geri, tamamdır.
Rüzgar tünelindeki madde bulma füzemin testleri bittiği zaman şu ayak takımından kurtulabileceğim. <laughs>
<laughs>
Sen neden gülüyorsun?
Bilmem, siz çok mutlu görünüyordunuz.
Dalga geçmeyi kes ve dikkatli ol. Ben gözlem odasına gidiyorum. Emirlerimi harfi harfine uygulayacaksın, tamam mı?
Hidro!
Ayaklarını ağırlık bağlamalıydım.
Hidro! Senin suçun değil Civa. Rüzgarın böyle olacağını kimse bilemezdi.
Biz demirler çok ağırız. Rüzgar bizi deviremez.
Hava atmayı bırak da taşlara tutun.
Heh. Aa!
Ama...
Demir, demir!
Ay. Merak etme dostum. Tavsiyene uyayım dedim sadece.
Hadi yukarı gel bakalım.
Şu uçuruma bakın. Nasıl geçeceğiz bilmiyorum.
Şuraya bakın. Yel değirmenine benziyor.
Hadi gidelim.
Hey, beni bekleyin.
İşte oradalar. Hadi peşlerinden gidelim.
Orduyu burada mı bırakacağız?
Böylece rüzgardan uçmayacaktır.
Rüzgarın biraz dinmesini bekleyebiliriz.
Hı? Hayır olmaz. Hemen gidiyoruz, tamam mı?
Ah, olamaz. Hidro buradan geçmiş gibi görünüyor.
Merhaba, biz arkadaşımızı arıyoruz.
Demek bahsettiği arkadaşları sizsiniz. Adım Francis. Fransiyum atomuyum. Yel değirmenine ben bakıyorum. İçeri gelin. Tam da rüzgar banyosu yapıyorduk.
Yuhuu! <laughs> Hey, hey, yaşasın.
Merhaba çocuklar, bu harika bir şey öyle değil mi? <laughs>
Seni gerçekten çok merak ettik.
Evet.
Hidro şu an oyun zamanı değil. Francis, şunu kapatır mısın lütfen?
Haksızlık bu.
Francis, uçurumu nasıl geçeceğimizi biliyor musun?
Köprüyü yeniden kapatabilirsek oradan geçin. Ama zor olacak çünkü mekanizması biraz bozuldu.
Anlamıyorum.
Rüzgar yüzünden.
Rüzgar yel değirmeninin pervanelerini çevirir. O hareket köprüyü açıp kapayacak enerjiyi üretir. Fakat dişlilerden biri kırıldı ve ihtiyacımız olan parça da yok.
Ne kadar güzel bir mekanizma.
Ne yapıyor bunlar?
Gördün mü? Şuradaki kırık diş yüzünden köprüyü kapatamıyoruz.
Bu sefer benden kaçamayacaklar.
Tabii ya, şimdi anladım. Rüzgar gücü yel değirmeninin hareket etmesini sağlıyor.
Duydunuz mu? Rüzgar gücü asla bitmez.
Bize o enerjiyi doğrulturlarsa hızlı koşmamız gerekecek.
Çok düşüncesizsin. Doktor No'ya buluşumuzu anlatacağız. İyonlaşmış bir atom gibi sallanacağına git Ordi'yi bul hadi. Doktor No, ben karşıt maddeler komutasının başıyım efendim. Aa!
Hey Ordi, seni almaya geliyordum dostum ama kendin geldin.
Gevezeliği bırak. Doktor No, Doktor No, duyabiliyor musunuz?
Bu ses de ne böyle?
Rüzgarın sesi efendim. Çok güçlü.
Lensimi buldunuz mu?
Neredeyse efendim. Çocuğun yerini bulduk. Kendisi şu anda bir tür yel değirmeninde.
Rüzgar gücü çok ilginç. Asker!
Evet efendim, buyurun.
Şu yel değirmeninin mekanizmasını incelemenizi ve o bilgileri Lens'le birlikte getirmenizi istiyorum.
Efendim? Alo efendim? Efendim Doktor No? Ah, sanırım sinyal koptu. Tekrar deneyeceğim.
Neden rüzgarın dinmesini beklemiyoruz?
Ah, kes sesini yoksa seni hemen fotonize ederim.
He? Fotonize mi? Niye? Ben bir şey yapmadım ki. Siz Doktor No musunuz?
Ah, efendim çok fazla rüzgar var.
Rüzgar?
Rüzgar dediniz demek. Hemen efendim rüzgar. Öyle olsun.
Ne yapıyorsun? Hemen durdur şunu. O da hazır değil. Ah, seni işe yaramaz. Ah.
İletişim çalışmıyor.
Eğer herhangi bir talimatınız yoksa saklansak iyi olacak.
Talimatlarımız var. Yel değirmenin mekanizması hakkında bilgi edineceğiz ve her zamanki gibi lensi alacağız.
Bu çok olmadı mı?
Benim gibi müstakbel bir yüzbaşı için değil. İzleyelim.
Yeni bir diş gerekmeyebilir aslında. Çünkü şöyle bir şey var ki sistem dişlerin döndüğü bir kombinasyona dayanmakta.
Aynen öyle. Bazı hesaplamalar yaptıktan sonra dişler köprünün açılmasını ve kapanmasını sağlayacak.
Ha.
Birkaç kere yumruk atsak olmuyor mu?
Hayır Demir, düşünerek çözeceğiz, tamam mı?
Ha?
Yumruk atarak değil.
Aa, bence iyi bir yumruk işi hallederdi.
Sessiz olur musun? Düşünüyor.
Evde oynadığım bir oyuna benziyor. İlk dişi sola çevireceğiz ama bunun için değiştirirsek onun yerine de şunu koyarsak üçüncüsünün yönünü değiştirmiş olacağız. Ve dördüncü de sola dönecek. Böylelikle umuyorum ki...
Büyük olan yerine küçük olan, ikincisi, üçüncüsü, sonra dördüncüsü ne yapacak dedi.
Bilmiyorum.
Asla yüzbaşı olamayacağım.
Yaşasın, oldu.
Köprü yine geldi.
Ve rüzgar durdu.
Harika. Artık yolumuza devam edebiliriz.
İyi misin Demir? Ha?
Ay, kafam o kadar çok düşünmek başımı ağrıttı.
Ha?
Ay.
Ha?
Aa,
Ha?
Durun bakalım, sonunda benimsiniz. <laughs> Yakında yüzbaşı olacağım. <laughs> Yüzbaşıların yüzbaşısı. Belki de komutan olurum. <laughs> Bütün orduların komutanı.
Şimdi Hidro.
Hey, kaçıyor. Ateş edin.
Çip. Ay.
Sakın kımıldama, yoksa arkadaşlarının işi biter. Dikkatli ol.
Krem! Lens orada.
Beni vurursan Lens de benimle gider. Sen karar ver.
Lensi kaybedersek kafalarımızı da kaybederiz.
Ona ulaşmak için bir zincir oluşturalım. Biri hareket ederse işi biter. El ele tutuşun. İşte böyle. Yavaşça. Tamam, devam.
Titremeyi kessen bir demir atomu değil miydin?
Yüksekten korkuyorum da.
Ah, asıl benden korksan iyi olacak.
Önce lensi ver. Sonunda benim oldu. Benim.
Seni yakalayınca göreceksin.
Bırak Demir, yapabileceğin bir şey yok. Ha?
Yoksa bizi fotonize edecek.
Kimse kımıldamasın. Zaferime tanık olacaksınız. Doktor No, karşıt maddelerin komutası, duyuyor musunuz efendim? Duyuyor musunuz? Ben asker Krem. Bu sefer beni iyi duymak zorunda.
Kemiklerinin kırıldığını duyacak seni işe yaramaz atom seni.
Alo? Alo? Duyabiliyor musunuz?
Evet, gayet rahat duyuyorum.
Ben karşıt maddeler komutasının şefiyim. Kiminle konuşuyorum?
Ben asker Nat.
Doktora lensini ve yel değirmeni hakkındaki bilgileri aldığımı söyle. Ne istiyorsun?
Yel değirmeni hakkında bir şey bildiğimizi sanmıyorum.
Bir şey biliyoruz. Dönüyor ve dönmeye devam ediyor. Knut, iyi dinle.
Hemen Doktor No ile görüşmeliyim. Çok acil.
Doktor No rüzgar sorunları yaşıyor.
Rüzgar mı? Ama rüzgar kesildi.
Ne tuhaf. Görev için komutanın rüzgara ihtiyacı var.
Rüzgar mı gerekiyor?
İşte burada.
Hı. Aa, Nat, seni beceriksiz. Aa, dürbünü kapat hemen. Kapat şunu.
Tamam, bu kadar yeter mi?
Neden bahsediyorsun? Burada rüzgar falan yok.
Ha? Galiba yanlış yaptım. Durdurup tersten deneyeceğim o zaman.
Rüzgarı boş ver şimdi Knut.
Açayım mı kısayım mı? Anlamadım.
Ne yaptığın umurumda bile değil. Ben sadece Doktor No ile konuşmak istiyorum.
Ha, anladım. Tamam, çıkıyorum. İşte bu kadar. İniyorum. Sıkıyorum. İniyorum.
Hiçbir şey anlamıyorum. Knut ne işe yaramaz bir asker.
Hey, dur bir dakika. Doktor No'yu görüyorum. Hı? Görmüyorum. Ha, işte orada. Ama şimdi gitti.
O tamamen üşütmüş.
Ha, işte orada. Evet, gördüm, görmedim, gördüm, görmedim.
Siz neden gülüyorsunuz bakalım söyleyin. Bana yel değirmenin mekanizması hakkında bilgi verin hemen. Yoksa onun işini bitiririm.
Onu rahat bırak. Senin derdin bizimle, tamam mı?
Ve size yardım eden herkesle.
Tamam. Sakin olun, bilgileri vereceğiz.
Bu daha iyi. Hadi acele edin.
Vay canına, kocaman.
Olduğun yerden her şeyi görüp Doktor No'ya bilgi verebilirsin.
Pekala, az konuşma, çok çalışma.
Evet, biraz çalışalım bence.
Şimdi Hidro.
Hı? Ay! Aa! İndirin bizi. İndirin. Yoksa pişman olacaksınız. İndirin.
Lensini geri aldığına sevindim şimdi.
Onları indirmeden önce bize biraz zaman tanı.
Çok memnun oldum Francis.
Rüzgar banyosu için teşekkür ederim. <laughs>
Halatı tamir ettim.
Her şey için teşekkürler Francis. Artık yolumuza devam edelim.
Umarım başınıza bir iş gelmeden Karakule'ye ulaşırsınız. Doktor No bana kaldıraca dokunmamamı söyledi. Pek hatırlamadığım şey o tünelden çıktıktan sonra mı önce mi kaldıracı çektim? Çok tuhaf ama Doktor No'yu hiçbir yerde göremiyorum. Herhalde ofisine dinlenmeye gitmiştir.
Nat, kapat şu makineyi.
Günler çabuk geçiyor, zaman hemen akıp gidiyor.
Çok güzel kokuyor. Güllerin taptaze.
Hey, bence başka bir şey kokuyor. Gül gibi.